Oy. <coughs> Arkadaşlar merhaba. Şimdi normalde <coughs> eee, söyledim mi, söylemedim mi bilmiyorum da şarabı pek sevmem. Ama sırf şunun şuradaki şu boyunu görüyor musun? Bak. Şişesine bunun bittim, bunu bugün edindim. Akdeniz incisi diye bir şarap. Yani şarap kültürüm yoktur ama televizyon açık, biraz yansıyor ama idare edin. Akdeniz incisi şöyle bir şey. Ama şu güzelliğe bak ya. Şuraya bak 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 bak. Ben bunun içine ne alkol koyarım var ya, of. Her neyse. Şu kadarını içtim. Gırtlağa kadar da doluydu. Evet. Şarap kültürüm yok, şarabı sevmem diyorum ama e, bunun yanında da ne gideceğini bildiğim için gittim birazcık e, şarabın damağımda tadını patlatmasına sebebiyet verecek peynirlerin ikisinden de aldım. Çünkü arkadaşlar beyaz şarap evet soğuk içilir. E, bir balıktır. Bir hafif ördöv tabağı eyvallah. Ama kırmızı şarap illaki illaki yanına bu tarz tadını damakta hissetmenizi sağlayacak bir peynir olabilir. Kırmızı et böyle az pişmiş, kanlı ya da orta pişmiş. Belki hani biraz daha boyut değiştirelim. Romantik bir ortam. Kız arkadaşınızla, eş, dost. Güzel bir ortam. Şunu söyleyeyim. Ee, işte şu kadarını da içiyorum. Şu an şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, e, kanıma karıştığını hissettirdi bana. Hani ben çok da böyle palaspandıras lanet bir şarap değilim. Evet ben buradayım dedi. Bunu demesinin sebebini de söyleyeyim.
Boğaz, Boğazkere, öküz gözü ve çal karası üzümlerinden e, sek halde imal edilmiş arkadaşlar. Yani e, kırmızı ve sek bir şarap. Hani ben buradayım diyor. Şimdi arkadaşlar e, niye video açtım? Beni çeşitli sosyal platformlardan takip eden, izleyen, takdir gösteren insanlar var. Ee, tabii bir de sürekli beni kötüleyen, beni birileriyle kötü olmam için uğraşan ve bana e, küfür eden embesiller var diyeyim, yani artık mallar var diyeyim. Hani herhangi bir organıma taktığımdan değil ama bir takipçim yazmış, e, sayfalarının profillerinin resmini çekmiş. Hani kopyala kes yapıştır yapıp bana atmış. Dedim ben ilgilenmiyorum bile. Hani yani o istediği kadar havlasın. Benim gılırımda değil. İşte diyor ki bana e, kaptan diyor burada sayıyor sövüyor. Evet sayıyor sövüyor. O da öyle deşarj oluyor. O da öyle deşarj oluyor. Ne yapabilirim? Şimdi bir insan düşün. Bilgi birikim sıfır. Portföy yok. Belki e, daha düne kadar suya suya e, bıgı diyen adam benimle aşık atamaz, kelime dağarcığının belli bir standartta, belli bir donanımda olması lazım. Bakın e, buradan bile nemalanmak isteyecek e, bazı bağnaz kafalılar olacaktır. Olsun, ben gene lafımı esirgemeyeceğim. Bana demiş ki işte kel ayyaş orada oturmuş tek başına kameraya konuşuyor. E be angut, ne yapacağım? Zaten tek başımayım ki kameraya konuşuyorum. Sonra da bu videoyu yol-, yolluyorum işte izliyorsun. Ve bana küfür etmek için izliyor bütün her şeyini, videoları ya da benim yaptığım paylaşımları izliyor. Sonra küfür ediyor. Zaten artık e, yorum bölümünü de kapatacağım. Hiç çekecek derdim yok yani, sizlerle uğraşamam. E, yorumları kapattığımda da kuduruyorlar ha, biliyor musunuz? Yazamıyor ya alta. Çıldırıyor. Çıldırsın, beter olsun. İbneler. Şunu hiç düşünmüyor. Ya arkadaş, burası özgür bir platform. Herhangi bir şekilde e, yasa dışı bir yayın yapmadığıma göre, zaten yapsak YouTube kapar.
O kadar çok absürt kanallar varken burası arkadaşlar benim kanalım. Kişisel bir sayfa. Ben burada kendime dair bir şeyler söylüyorum, ediyorum. Gündeme dair bir şeyler konuşuyorum. Ona bile takılanlar olmuş ya. Ya gündeme dair konuşuyor diye bana takipçim gönderdi ya. Böyle yazmış, bana döküm göndermiş. İşte abi sen gündeme dair konuşuyormuşsun. Buna takılmış. Buradan sana saydırıyor. Bilmem ne bilmem ne. Ya it yürür, kervan yürür. Geç, boş ver. Şimdi arkadaşlar, bugün aslında bu videoyu saat kaçta atarım bilmiyorum ama eğer on ikiden önce ekranlarınıza düşerse, sonra da düşse fark etmez. Ben buradan ilk etapta bir kardeşimin doğum gününü kutlamak istiyorum. Tunahan, sana nice seneler diyorum kardeşim. Kendini biliyor. Şimdi arkadaşlar şu konuya değinmem lazım. Bizim e, bir ara bir WhatsApp grubumuz vardı. Abdullah da bu aralar ders çalışıyor. Güzel bir kardeşim o da benim. Genç arkadaşlarımız şu aralar harıl harıl sınava hazırlanıyorlar arkadaşlar. Ee, işlerine K P S S'ye hazırlanan da var. Hepsine başarılar diliyorum. Bana genç arkadaşlardan birkaç tanesi de demişti. Söyledim mi söylemedim mi hatırlayamadım şu an. Hani abi senin videonu açıyorum telefonumdan. <clears throat> Şuraya bir yere bırakıyorum. Dönüyorum burada ders çalışıyorum. Senin o arkadan konuştuğun sesin okuduğumun kafama girmesine yarıyor demişti. Öyle de bir etki var. İşte şu var. Herkes benden bir şey alabilir. Almak istemeyen de seyretmez, izlemez arkadaşlar. Ama uzanamadığın ciğere mındar demek neden? Şimdi bir önceki videolarımdan birinde de ekonomist bir kardeşimin olduğunu ve taksicilik yaptığını söylemiştim. Bugün hasbelkader benim Face'teki sayfamdan bana bayağı bir önce yazan bir kardeşim e, olmuş. Mesajı talihsizlik, benim için talihsizlik. Ben geç gördüm. Dün gördüm, okudum, geri dönüş yaptım ona. Hemen geri dönüş yaptı. Ee, bak bir beklentisi yok benimle ilgili. Bugün biz onunla görüntülü de konuştuk. Biraz önce ben onu aradım. Yani abi dedi, senin dedi bunlara zaten dedi Sıcak bakmadığını biliyorum. Öyle de bir isteğim zaten yok dedi. Şimdi Umut Uygun diye bir kardeşimle tanıştım. O da K P S S'ye hazırlanıyor. İktisadı birincilikle bitirmiş bak. Şimdi bu adam K P S S'ye hazırlanıyor. yirmi üç yaşında bu genç arkadaşım. Kamu personeli seçme sınavı. Doğru mu? Kamu personeli seçme sınavı. Şimdi kamu personeli deyince hani devlet kapısı, değil mi? Ama şu var. Bu adam okuyacak ya da onun gibi kaç tane genç arkadaşım okuyacaklar, edecekler. Bir umutla biz bir yere geleceğiz diye beklerken birinin yeğeni, birinin amca çocuğu, birinin teyze kızı, birinin eltisi, birinin görümcesi, birinin kaynı, birinin halaoğlu, dayıoğlu, bılı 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 gider böyle. Bunlar birileri tarafından oralara konduğu zaman bu gençler ne yapacak? Piyasada o kadar çok diplomalı kendi branşındaki işi yapamayan arkadaş var ki ne olacak bu gençlerin hali? Yazık, yazık arkadaşlar. Yani tamam eyvallah. Üniversitemiz var, öğrencimiz var, okuyor. Tamam da biz ne sağlayacağız bunlara? Hiç. Üçün birini. Aynı zamanda aklıma geldi. Ee, birkaç video öncesinde şey demiştim. Azerbaycan'daki kardeşlerim demiştim. Hep dedim benimle beraberler, hep dedim benimle ilgili pozitifler, olumlular. O videoda şunu söylemeyi unuttum. Ee, şimdi tam tarihini hatırlayamıyorum ya. Konuştuğum Azerbaycan'dan canlı böyle görüntülü konuştuğum Eltun diye bir kardeşim var. Ee, onu zikretmedim galiba. Birkaç tane isim unutmuş olabilirim. Şimdi bu videoda hani Eltun sana da selam. Unuttuğum olabiliyor bazen. Unuttuklarım gönül koymasın. Bana ulaşırsanız hatırlarım sizi. Yani arkadaşlar biliyorsunuz bu ona selam buna selam işlerinden haz etmiyorum ama içimden geleni de söylemekte de özgürüm yani. Neticede bu insanlar bir şekilde hayatıma dokunmuş, konuşmuşum, görüşmüşüm. Şu an zaten e, biliyorsunuz bu lanet bir virüs var ya, bu lanet virüsle ilgili normalleşmeye başladık. Normalleşmezsek zaten para kalmadı. Açız. Hepimiz açız. Ha, aklıma geldi. Biraz videonun başına geri döneyim. Ee, orada söylediğim hmm, Ulan arkadaş, şarabı sevmem dedim ama bu da lıkır lıkır gidiyor namussuz ha. Ee, benim arkadaşlar şey demiş arkadaş. Abi neden senin için bu kadar kötü söz söylüyorlar? Ne bileyim ben. Dur haber kaynağım nedir diye ben nereden araştırayım bunu bilmiyorum ki kardeşim. Az söylediğim bir hareket, şey söylediğim bir hareket diyorum. Söylediğim bir laf, yaptığım bir hareket belki onun canını acıtmıştır. Ha, canını acıttıysa da bu da beni memnun eder ha. Çünkü benim birinin bam teline bastıysam ben eminim olur ki yani ben doğruyu söylemişimdir. O onun zoruna gitmiştir. Başka türlü olmaz yani. Kimse kimseye durduk yerde böyle hmm, yapmaz yani. İyi kötü insanlar benimle irtibata geçsin diye ee, ben olabildiğince kırmamaya çalışıyorum. Bakın şu telefonunun telefonumun e, numarasını birilerine verdim. Bu insanlar buradan bana yazabiliyor, çizebiliyor falan filan. Her türlü ulaşıyorlar işte. Yok bir yerde grup kuralım dedik. Tuttular onun içine bir yığın pornografik paylaşım yaptılar. Olmayacak şeyler ya, ne bileyim. Bakın şu an demin söyledim ya. Bir dakika. Bana mesaj yazanlardan kimdi bu? Bir saniye. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir saniye. Heh. Bakayım. Ulan. Gürcistan'dan, ha demin Azerbaycan'dan dedim ya. Gürcistan'dan Elton ya. Daha önceki görüntülü şeyimiz vardı. Dur bakayım arasam açacak mı?
Çalıyor. Bakayım açarsa da bu bize bir değişiklik olur. Açmadı. on bir demek ki müsait olmayabilir. Biz de yani işgüzarlık yapıyoruz bu saatte. Lux diye adamı arıyoruz. Kapatalım. <clears throat> Tamam, kapattık. Bu da bizim ay- ayıbımız olsun. Yani Eltun seni aradım. Ee, kusura bakma. Çat kapı aradım ama. Şimdi Alican'ı arasam açar mı? Bakayım. O da müsait değil. Aha. Alican geri dönüş yaptı. Hayırlı iyi akşamlar kardeşim, nasılsın?
Abi iyi akşamlar. İyiyim sağ ol abi, teşekkürler. Sen nasılsın?
Çok şükür. Ee, bir video çekiyordum. Gene bana bir sürü küfür edilmiş.
Evet abi.
Bir sürü küfürler edilmiş de. Dedim ya izlemeyin kardeşim. Yani izleyip de niye küfür ediyorsunuz? Niye böyle buna zaman harcıyorsunuz?
Ya hangi video, bir herhangi bir son videoya dair mi abi, yoksa öyle bir e, tamamen alakasız olarak mı?
Yok şu an çekiyorum. Ee, bunun el, ne, bana küfür edilenleri mi diyorsun?
Evet.
Ya çok çok bir dakika, çok çeşitli benim biliyorsun sosyal platformlarda birkaç tane de sayfam var ya.
Evet abi.
Videolardaki yorum bölümü olsun, oralar olsun. Niye böyle yapıyorlar bunu da anlamıyorum. Şimdi şöyle bir dakika bir saniye. Arkadaşlar bakın şu an e, Şili'den benim için değerli bir kardeşimle konuşuyorum.
Tabii tabii.
Alican'la şu an çekim yapıyorum da yayınlayacağım birazdan YouTube'da.
Tamam abi.
Kameraya seni çevirsem sıkıntı var mı?
Aynen yayınla.
Yok, sıkıntı yok abi.
Bir dakika dur. Bakayım becerebilir miyim? Bak burada kayıttaydı cihaz. Onlar seni ha böyle yaparsam onlar zaten seni görüyor, görecek.
Afiyet olsun. Tamam abi. Afiyet olsun içen arkadaşlara.
Alican <laughs> yani e, ne yaptım? Şunu dile getirdim şu e, bugün paylaşacağım e, videoda. Çok alakasız bir saatte de seni aradım. Hani saat farkı var diye ayakta olabileceğini düşündüm çünkü.
Yok yok abi. Aynen. Evdeyim abi, sıkıntı yok.
Ya bugün çok farklı bir yola girdim. Bunu aldım. Şişesinin şişesinin şu sapı olsun, duruşu olsun, şu sek sek kırmızı şarap.
Ne abi, tam göremedim. Ha, ha aynen. Çok klas bir duruşu var.
Şişesine tav oldum ama içi beni içi, içi beni benden aldı. Çok güzel çıktı.
<laughs>
Sevmem normalde.
İyi iyi abi, güzel.
Sevmem normalde. Ya şimdi sana şunu söyleyeceğim. Şunu soracağım kardeşim. Ee, konuşurken de telefonu biraz kameraya yakınlaştıracağım.
Buyur abi.
Diyeceğim ki ya kardeşim beni sevmiyor olabilirsiniz değil mi? Niye zahmet edip küfür ediyorsun? Öteki tarafta ya da farklı bir kulvarda da benimle biraz önce de başka bir kardeşimle konuştum. Ee, Umut diye beni takip eden. Abi diyor Atatürk bir, babam iki, sen diyor üç. Konuştuklarınızdan, anlattıklarınızdan ben kendime bir şeyler almayı benimsiyorum. Alabiliyorum diyor. Bak beni üçüncü sıraya koymuş. Ne kadar mutlu oldum. Aradım şu, bu genç arkadaşımı. yirmi üç yaşında K P S S'ye hazırlanıyor. Bir umudu var bir yerlere gideceğim diye bu şartlar altında bu ülkede. <laughs> Sen e, bu ülkeden bu ülkeden kilometrelerce uzaktasın.
Evet. İnşallah. Evet abi.
Ses patladı bir anda. Ee, bir dış gözlemci olarak bu insanların niye ses böyle oluyor be?
Biraz geç geliyor ama geliyor abi.
Ha. Ya bir dışarıdan bir gözlemci olarak sen de beni çok uzun süredir tanımıyorsun. Belli bir süre oldu seninle tanışalı. Bakışımı belli biliyorsun. Hayata bakışım belli. Bu insanlar neden tanımadıkları bir insana küfür eder?
Ya abi benim fikrim zaten hani e, hani ben günlük hayatta küfrü mesela bir olaya karşı, bir duruma karşı ederim ama kişilere karşı kolay kolay etmem. İnsan zaten tanıdığı kişilere kolay kolay e, küfür etmiyor ama bu küfür eden arkadaşlar çaresizler, kendini yani ifade edemeyen, e, bilinçsiz bir kitle yani küfür edenler. Onların ben, ben zaten belli bir birikimi olan, kendisini normal şekilde ifade edebilen insanlar gelip de küfürle ifade etmez. Bir eleştirisi varsa adam gibi eleştirisini yapar işte.
Ama o da yok.
Senin şu fikrine katıl.
O da yok.
Ha, o da yok. Yani işte kuru kuru küfür. Ya zaten dediğim gibi adamların onların kelime dağarcığı belli zaten. üç beş kelime zaten onların da yarısı küfür. Ee, bir şey olmaz. Onlardan ne vatana ne millete ne de kendilerine bir hayır gelir. Yani, hücre, yani tek hücreler ya.
Ya şunu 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 söyleyebilir miyiz? Yani on tane kelimeyle günü bitiren adamlar beni taşlıyorlar.
Aynen öyle abi. Yani küfür eden adam çaresiz adamdır. Yani burada bizim görüşümüze, senin görüşlerine, benim görüşlerim paralel olduğu için diyorum. Bizim görüşlerimize karşı olan da bir sürü kanal var. Biz şimdi gidip izleyelim, altına küfür yazalım. Bu çok ahmakça bir durum. Hani bunu ne sen yaparız ne ben yaparız. Şimdi gidip o adamı madem sevmiyoruz, görüşleri bize uymuyor. Neden gidip onun videosunun altına yorum yazalım? Yani neyi tatmin ediyorlar, ne haz alıyorlar ben cidden anlamıyorum yani.
Gerçekten çok e, insanı bazen yıpratıyor biliyor musun? Ben de insanım kardeşim.
Abi yıpratmaz.
Bazen öyle bir yorumlar yapıyorlar ki yani etkileniyorum ister istemez. Bütün günüm lanet geçiyor.
Ya ben bir değil ki.
Ya ne biri ne ikisi. yüz tane yüz elli tane. Ama güzel yorum yapan, güzel geri dönenler de olduğu için ben o kadar mutlu oluyorum ki o zaman da diyorum ki evet arkadaşım iyi ki ben bu yoldayım.
Yani
Bunları ben sevindirmek için böyle yapmayacağım.
Yani en iyisi abi zaten onları e, yani artık bilmiyorum ben de diğer sosyal medya hesapları yok da hani yani bir şekilde engelliyorsundur zaten engelleye engelleye ee, bir hal olmuşsundur da artık yapacak da başka bir çare de yok bu adamları hani mümkün olduğunca böyle tek tek engelleyeceğim artık e, laftan anlamazlar bunlar uyarıdan da anlamazlar kardeşim neden küfür ediyorsun desen yine muhtemelen küfürle karşılık verecekleri için yani görmemezlikten gelmeye çalışmak lazım da ne kadar görmemezlikten gelmeye çalışacağız onu da bilmiyorum yani.
Aynı aynı.
O da sabır işi işte.
Yani arkadaşlar bakın şu an e, bu adama ben bunları zorla söyletmiyorum ha bak görüyorsunuz. Bu videoda da bu adamla canlı konuştuk.
Spontane gelişti tamamen.
Ney?
Tamamen spontane gelişti yani abi.
Özellikle spontane gelişsin diye yaptım zaten güzel kardeşim. Çünkü sen riyakar bir insan değilsin. Neysen olsun.
Eyvallah sağ ol abi. Yani bu arkadaşlar hani ne bileyim bir tehditten mi anlıyorlar? E, o, o tarz şey, o tarz insanlardan mı korkuyorlar? Böyle bir senin hani insani yanın var diye o yüzden mi üstüne geliyorlar? Ben anlayamadım yani. Adamların derdi nedir yani?
Herkese iyiyiz ondan belki de.
Belki zaten muhtemelen dediğin gibi başımıza ne geliyorsa o yüzden geliyor.
Ee, kardeşim e, çok uzatmayacağım. Arada saat farkı olmasına rağmen, ha senin orası gündüz evet eyvallah da bu spontane görüşmede e, görüşlerinle bana birazcık destek olduğun için, ya bana birazcık değil bana destek olduğun için ve ne geçiyorsa içinden onu samimiyetinle söylediğin için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. E, Yani dediğim gibi ben o durumda o- öyle bir durumla karşılaşmadım. Hani ne kadar empati kurabilirim onu da bilmiyorum. Hani bir öyle de yani işte kuramıyorum.
Zor, kuramazsın. Gerçekten kuramazsın. <laughs>
O yüzden de illa ki sen de sinirleniyorsun. Hani biz bazen belki mesela bir eskiden forum sayfaları vardı on sene öncesinde. Şimdi de vardır da orada bile bir tartışmaya girince insan geriliyordu. Şimdi sen onlarcasıyla uğraşıyorsun bir yandan da sıkıntılı bir durum.
Ya hiçbirini aslında sevindirmeyeceğim de bana bugün yazmış birkaç tane takipçim abi böyle böyle diye. Onlar bile üzülmüş. Bu videoyu da ona istinaden çekeceğim. Bir iki saate yayınlarım bunu.
Yani tamam.
Sen de izlersin kendini ufak da olsa aradan. İnşallah kayıt temiz çıkar.
Tamam e, eyvallah.
Tamam.
Sıkıntı yok benim açımdan.
Selam verdim.
Teşekkür ettim abi. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Çok teşekkür ettim bağlandığın için.
Kendine iyi bak.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Tamam.
Kapandı mı? Kapandı. Şimdi gördüğünüz ara ara da kameraya da size çevirtmeye çalıştım arkadaşlar. Bu adam Şili'de yaşıyor. Alican. Ee, oradan bir e, bayanla evli. Eşi oranın vatandaşı. Hasbelkader ha, şu bizim en büyük birbirimizi bulma sebebimiz de budur. Ben de onu söyleyeyim size. Güzel bir kardeşim. Bağlantıma destek verdiği için de teşekkür ederim. Böyle de bu da bizim anımız olsun. Dediğim gibi arkadaşlar, ben bana havlayanları kafaya takmıyorum. Oluyor. Olmaya da devam edecek. Bu bunu gösteriyor. Bu düzelmeyecek belli. Çünkü şöyle bir şey var. Onlar istedikleri kadar e, saldırsınlar. Ben bana doğru gelmeyen şeyleri konuşacağım. Konuşacağım ya. Onun için diyorum ki arkadaşlar, e, bir dakika, kimdi? Ya tövbe, birisi daha vardı lan. Bugün bana gönderilen ee, işte abi sana şu şöyle söylemiş, bu böyle söylemiş sayfa resminin altında benim paylaşımlarımın çoğunluğunun altına da not yazan, mesaj yazan e, Erol Şaşı. Ee, Erol Şaşı'nın kim olduğu ile ilgili detaya girmeyeceğim ama e, benim için e, kıymetli birinin abisi diyeyim. Arkadaşlar Erol, bu yudum da sana gelsin. Şunu da söyleyeyim yalnız Erol, e, yorum yaptığın sayfamdaki çoğu şeyi pek takip edemiyorum. Yani bugün hasbelkader onu gördüm. Ama teşekkür ediyorum. Baş tacısın. Evet arkadaşlar, e, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sihirli arkadaşsız kalmayın. Bunu aldım. Devam ederim ben. Kendimde o azmi görüyorum. Burada olanları olmayanlara. Arkadaşlar hoşça kalın diyorum. Gidiyorum. Kaptan hepinizi seviyor. Kendinize iyi davranın.